Hiç düşündünüz mü? Yaklaşık 450 milyon yıl önce okyanuslarımızda yüzen canlıların çoğunun çenesi yoktu. Bu garip dünyada balıklar yalnızca yüzerek besinlerini filtreliyordu. Ancak doğa inanılmaz bir yenilik geliştirmek üzereydi. Çeneler. Çenelerin ortaya çıkışı yaşamın en önemli evrimsel atılımlarından biriydi. Her şey bazı balıkların solungaç kemerleri yavaşça değişime uğramaya başladığında gerçekleşti. Bu kemiksi yapılar zamanla eklemli çenelere dönüştü. Canlılara avlarını yakalama ve parçalama yeteneği kazandırdı. Bu yeni adaptasyon okyanuslarda bir devrim yarattı. Artık canlılar aktif avcılar olabiliyordu. Çeneli balıklar hızla çeşitlendi ve yeni türler ortaya çıktı. Bu gelişme, günümüzdeki köpek balıklarından kedigillere, insanlardan kuşlara kadar tüm çeneli omurgalıların temelini oluşturdu. Çenelerin evrimi sayesinde canlılar daha büyük besinleri tüketebilir, avlarını daha etkili yakalayabilir ve kendilerini daha iyi savunabilir hale geldi. Bu yenilik, besin zincirlerinin karmaşıklaşmasına ve ekosistemlerin zenginleşmesine yol açtı. Bugün dünyamızdaki çeneli canlıların çeşitliliğine baktığımızda yarım milyar yıl önce başlayan bu küçük değişimin ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz. Yaşamın hikayesinde çenelerin evrimi, doğanın yarattığı en etkileyici yeniliklerden biri olmaya devam ediyor.